Merhaba arkadaşlar. Veri grafik test 4 başlayalım birinci sorudan. Melek, Pelin, Rana, Serap ve Türkan'ın kiloları sütun grafiğinde verilmiştir. Melek hangi renk sütun ile gösterilmiştir? Türkan ile Pelin aynı kilodadır. Bakın aynı kiloda olan mavi ve yeşil vardır. O zaman burası Türkan kan Pelin'dir ve yer değiştirebilir. En kiloluları Serap'tır. En fazla olan 60 ve mor olan da Serap olur. Rana Serap'tan 6 kilo hafiftir. Rana 60, pardon Serap 60, 6 çıkardığımız zaman Rana da 54 olması lazım. O zaman 54'ü veren sarıdır. Geriye tek renk melek, yani turuncu renk. O da D şıkkında mevcuttur. Geçtim ikinci soruma. Aşağıdaki sütun grafiğinde 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü deneme sınavında Beyza ve Saliha'nın doğru ve yanlışları boşlara verilmiş. Saliha'nın net sayısı Beyza'nın net sayısından kaç fazladır? Şimdi Saliha'nın netini bulalım. Saliha'nın doğrusu bakalım 22 ve Saliha'nın yanlışı da buradan da 8'dir. 4 yanlış bir doğruyu götürdüğüne göre ve 4'e böldüğümüz zaman 22 eksi 2'den Saliha'nın 20 neti vardır. Burada boş önemli değildir. Ve geldik Beyza'nın. Beyza'nın bakın 20 tane doğrusu vardır ve 12 tane de yanlışı vardır. 12'yi 4'e bölersem 20 eksi 3'ten de 17. Kaç fazla gelir? 3 fazla elde edilir. Geçtim 3. soruma. Aşağıdaki çizgi grafiği bir uçağın aralarında 1200 kilometre olan bir şehirden diğerine giderken kalan yolun uzunluğu zamana göre değişimi verilmiş. Uçuş sona erdiğinde toplam kaç dakika sürmüştür? Şimdi 15 dakikada 1200'den 1050'yi çıkarttığım zaman 150 kilometre yol almıştır. Şöyle yazalım. Uçuş sona ermesi için 1200'ün tamamen bitmesi lazım. 1200 kilometrede kaç dakika geçer? 10'a bölünmüş hali 10'a bölünmüş hali. 1200'ü 10'a böler isem buradan da 120 dakika elde ederim. Geçtim dördüncü soruma. Şekildeki vinç yerde duran demir çubuğu 100 metre yüksekliğe sabit hızla 8 saniyede çıkartıyor. Bakın başlangıçta sıfırmış, sonra 100 metre sabit hızla çıkartıyor. Şimdi başlangıçta 0 olmayan arkadaşlarım E şıkkıdır. Bakın 60'tan başlamış, o yüzden eliyoruz. 8 saniyede 100 olması lazım. Bakalım D'de 8 saniyede 60 olduğu için bu da gider. Diğerleri 8'de 100 olduğu için olur. Okuyalım, devam edelim. Daha sonra çubuğu yere paralel olacak şekilde 6 saniye taşıyor. Bakalım buraya 8'e 6 eklediğim zaman 14 olur ama yere paralel olmadığı için A şıkkı elenir. 8'e 6 eklediğim zaman 14 olur, 11 olmuş ama yere paralel hiçbir şey, yere paralel olması doğru ama buranın 14 olması gerekiyordu. O da yanlış. Direkt zaten tek şık B şıkkı elde edilir.
Geçtim 5. soruma. Aşağıdaki tabloda 5 kişinin ağırlıkları verilmiş. Bu kişilerin ağırlıkları ortalaması en yakın ağırlıkta olan kişi. Toplayalım. 50 artı 48 artı 52 artı 55 artı 65 bölü 5 kişi vardır. 50, 48, 52 daha 100'dür, 150 olur. Hemen şöyle toplayalım. 55, 65 daha 120 olur bölü 5. 270'i 5'e böldüğümüz zaman 54 gelir. En yakın olan 55'ten Ece, D şıkkı elde edilir. Geçtik 6. sorumuza. Şerna uzunlukları santimetre cinsinden altlarına yazdığı kalemleri için daire grafiği çizmiştir. Daire grafiğindeki renkli bölge aynı renk kalemin uzunluğu ile doğru orantılı olacak şekilde ayrılmıştır. Sarı bölgenin merkez açısı kaçtır? Şimdi 75'e 75x, 60'a 60x, 90x ve 45x dersem ve bunları topladığım zaman arkadaşlarım 270x eşittir 360 derece ise sadeleştirdiğim zaman 90'a böler isem 4 bölü 3 derece elde edilir. Bizden sarıyı yani 75x'i istiyor. X yerine 4 bölü 3 koyduğumuz zaman sadeleştirdim. 25 çarpı 4'ten de 100 cevabını elde ederim. Geçtim 7. soruma. Şekil 1'deki grafikte üzüm ile üzüm suyu, 2'de de üzüm pekmezi ile üzüm suyu vardır. 75 litre üzüm pekmezi elde etmek için kaç kilogram üzüm kullanılır? Şimdi arkadaşlar 25 litre üzüm pekmezi elde etmek için 15 litre üzüm suyu kullanılıyor ise 75 litre elde etmek için ne kadar kullanırım? Burada 3 katı arkadaşlarım, 3 katından 45 litre elde edilir. Şimdi grafiğe 1'e gelelim. 30 litre üzüm suyundan 40 kilogram üzüm kullanılıyor ise 45 kilogram üzüm suyundan ne kadar üzüm kullanılır? Şimdi içler dışlar çarpımı. 30 çarpı x eşittir 40 çarpı 45'tir. Sıfırlar sadeleşti. 3 ile 45 sadeleşti 15. 15 ile 4'ü çarptığım zaman 60 elde ederim. Geçtim 8. soruma. Bir tabloda bir kreşteki çocuk sayıları ve yaşları verilmiştir. Yaş ortalaması nedir? 6 çocuk 3 yaşındaysa yaşları toplamı 6 çarpı 3, diğeri 5 çarpı 2, 4 çarpı 8 bölü toplam çocuk sayısı 6 artı 5 artı 4'tür. 18, 10, 28, 32 daha 60'tır. Bölü 15'tir. 60'ı da 15'e böldüğüm zaman 4 cevabını elde ederim. Geçtim arkadaşlarım şöyle 9. soruma.
Bir şehirde 2 hafta boyunca gündüz sıcaklığı ölçülmüştür. Bu veri grubun grup sayısı 4 alınarak çizilecek histogramda grup genişliği 3'tür. Şimdi en küçük 7, en büyük 18. Çıkardığım zaman 11'dir ve 11'i de 4'e böldüğüm zaman arkadaşlar bölelim 11'i 4'e. 2 kere 4 8 ve buradan 3 kalır. 3'te olmadığı için 0 attım. Yani 2.7 küsür bir şeydir ve buradan pardon 7, buradan da 3 elde edilir. 4 tane sütun. 4 gruba ayrılıyorsa 4 tane sütun vardır. En fazla yığılma 13 ile 15 arasındadır. Şimdi 13 ile 15 arasında 13 var. Şöyle şunu 7 ve 18'i sileyim ki karışmasın. 14'ler var arkadaşlarım şöyle. Başka ne var? 15 de vardır. Buradaki de 14 de vardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 tane geldi. Zaten diğerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın geriye 7 tane. 4 tane ayrıldığına göre sütun grafiği en sonunda 6 tane olduğuna göre diğerleri daha da azdır. Yani en fazla burada mevcuttur. Dolayısıyla E şıkkı elde edilir. Geçtim 10. soruma. Merve yukarıdaki tabloya yılın ilk 6 ayında her ayın sonunda biriktirdiği parayı yazmış. Aylık ortalama biriktirdiği para ve toplarsam 60 artı 80 artı 40 artı 70 artı 50 artı 90 bölü 2, 4, 6'ya bölmemiz gerekiyor. Ve burası 140, 180, 250, 300, 390 bölü 6'dır. 3'e böldüğüm zaman 130 bölü 2, buradan da 65 cevabı elde edilir.